çocuğundan öğrendiğime göre mezarınla ilgili e, vasiyete başlamışsın ha, aşık mesra demişsin ben ölünce mezarımın üstüne katiyen taş koymasınlar çimentodan herhangi bir şey yapmasınlar e, bu konuda da biraz açıklamada bulunur musun neden istemiyorsun taş konmasını evet şimdi eğer gözlerim olsa idi ben toprağı göremeyecektim toprağın özelliklerini bilmeyecektim Şimdi geçecektim toprağa. Şimdi taş koymam, koyma dediğim sebebi şu. Ben öldükten sonra üzerimde otlar bitsin, çiçekler açsın. Taş kapadır, çimento kapadır, hiç kimse istifade edemez. Yalnız benim toprağım da milletime hizmet etsin. Oradaki biten otlar